Çocuklar, Enes ve Yusuf şimdi ne yapacak biliyor musunuz?
Bu köpüklerden bir şeyler bulacağız.
Bu köpüklerin içinden oyuncaklar bulacaklar.
Evet.
Sürpriz oyuncaklar.
Evet. Bir sürü oyuncak var.
Ne olduğunu bilmiyorlar.
Evet, ben bilmiyorum.
Birazcık buradan <laughs> sanki anlaşılıyor.
Bak
Yani.
Suyun üstüne çıkanlar var.
sürpriz yumurta.
Şu iki tanesi anlaşılıyor sadece.
Neymiş oğlum o?
Sürpriz yumurta, sürpriz yumurta, sürpriz yumurta.
Ben boş boşuna saklamışım onları o zaman <laughs> suyun içine.
<laughs> Evet.
Sen buldun bile. Hadi al bakalım.
Tamam. Hadi.
Çıkarın. Sürpriz yumurtaları çıkarın.
Evet, hadi bunları temizleyelim.
<laughs> Üfleyin üfleyin. Bütün köpükler gitsin, üfleyin.
Oley.
Üfle üfle. Köpükler gitsin, üfle. Acaba <laughs> su içine geri düştü.
Aa,
Acaba Yusuf sen bilerek attın ama. <gasps> Buradan ne çıkacağı görünüyor.
ne?
İnanmıyorum. Bakmayın aşağıya.
Tamam, bakmayacağız.
Altına bakmayın sakın, görmeyin.
Aa, burada bak.
Tada!
Ah, ne çıktı Yusuf? Marshall çıktı.
Oo.
Marshall, bakar mısınız? Paw Patrol.
Yengeç, yengeç.
Ay.
Aa, olamaz, yengeç çıktı.
Aa, yengeç. Alın şu oyuncağı.
<laughs> Ya Enes korktu.
Aa.
Enes yengeçten
Anne.
Uzak durun benden.
korktu.
Yakınlaşma.
Yapma, korkutma.
Aa, korkuyorum.
Abini korkutma oğlum, abini korkutma.
Aa, aa, git.
<laughs>
Hayır, bu oyuncak, oyuncak.
Ha, oyuncak mı?
Ha.
Bak buraları uzuyor.
Tamam o zaman. Tamam.
Anneciğim onun oyuncak olduğunu anlamamış mı ya? Şuraya bakar mısın? Anlamamış resmen. Şimdi bakalım ne çıkacak?
Şuraya atalım şöyle.
Hop, tata.
Neymiş?
Aa.
Kırmızı bir tane Hotwheels çıkmış. Bak görüyor musunuz? Doluyor kovamız. Size sürprizler çıkıyor.
Kedi çocuk.
Sürprizler. Kedi çocuk mu?
Bak bir tane araba çıktı, çok güzel.
İnanmıyorum. Çok güzel bir Hot Wheels çıktı.
Bir tane daha Hotwheels çıktı.
Bir sürü Hot Wheels'lar.
Bir tane de baykuş kız.
Aa.
Baykuş kız. Ne o baykuş kız
Araba.
Kimlerden?
hanginin de? Pijama askerlerinde değil mi baykuş kız?
Evet.
Ve sürpriz yumurtalar çıkıyor.
Evet.
Aa.
Yeşil bir Hot Wheels.
Ne o? O ne Yusuf, o çıkanlar?
Aa, kertenkele çocuk.
Kertenkele.
Diğer elindeki ne?
Bilmiyorum adım.
Adını hala öğrenemedin sen onun. <laughs> Yusuf'un oyuncağı ama adını asla bilmiyor onun ya.
Evet. Aa, Paw Patrol oyuncağı çıktı.
Aa ben böyle temizleyebilirim.
Paw Patrol. Evet, içinde temizleyebilirsiniz tabii ki. Heh, bak ne güzel, boş boşuna üflüyorsunuz.
Evet.
Su zaten, o su temizler.
Aa, bak bir tane daha Paw Patrol oyuncağı.
O neydi Yusuf? Onun adı neydi? Enes abinin elindekinin adı.
İsmi ne?
Rocky.
Rocky çıkmış.
Bu da bozuk bir araba.
Vay, Rocky.
Bozuk mu? <laughs> Bozuk arabayı mı koymuş içine?
Evet.
Pardon.
Evet.
Araba.
Son arabada çıktığına göre bütün hepsi bitti.
Bitti mi?
Bakayım bitti mi?
Evet.
Yusuf sok bakayım elini, oradan göreceğim elini. Bak görüyorum Yusuf'un elini.
Aa, yokmuş ya.
Enes'in elini de görüyorum içinde.
Aa,
<laughs>
O zaman şimdi köpükleri alalım.
Köpükleri alın, üfleyin. Evet, çok eğlenceliydi.
Aa.
Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Bak şelale gibi.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Bay bay.